Nefisle şeytanın mahkumu olduk, Bizleri beraat eyle Allah'ım. Tepeden tırnağa günahla dolduk, Bizleri beraat eyle Allah'ım. Bu gecenin adı Berat gecesi, Ya Rab sensin yücelerin yücesi. Mağfiret olunur kulun nicesi, Bizleri beraat eyle Allah'ım. Şeytana uyunca şaşırdık yolu, Amel defterimiz günahla dolu. Sensin bağışlayan günahkar kulu, Bizleri beraat eyle Allah'ım. Sen Rabbil alemin, bizler beşeriz, Aciz kullarınız yoldan şaşarız. Bağışlamaz isen narda pişeriz, Bizleri beraat eyle Allah'ım. Gazabını aşmış sonsuz rahmetin, Acırsın kuluna çok merhametin. Affeyle hatrına can Muhammed'in, Bizleri beraat eyle Allah'ım. Yalvarıyor sana garip hasreti, Üstümüzden eksik etme rahmeti. Yalvarıyor sana kulun nusreti, Üstümüzden eksik etme rahmeti. Yalnız beni değil cümle ümmeti, Bizleri beraat eyle Allah'ım. Bizleri beraat eyle Allah'ım. Nefisle şeytanın mahkum.